Merhaba Accessland ailesi. Warren Buffett ve Charlie Munger, zeka, sabır ve derinlemesine analizle süslenmiş yatırım felsefeleriyle finans dünyasında efsanevi figürler haline gelmiştir. Onların başarı hikayeleri sadece bir yatırım metodolojisinin önüne geçerek ekonomik düşünce, stratejik planlama ve ahlaki değerlerin kusursuz bir birleşimi olarak karşımıza çıkar. Bu video serimizde değer yatırımının kökenlerinden başlayarak ekonomik ve piyasa analizleri, stratejik düşünce süreçleri ve sürekli gelişim yolculuklarına kadar Buffett ve Munger'ın yatırım dünyasındaki derin izlerini ve başarılarının ardındaki temel prensipleri detaylı bir şekilde inceliyoruz. beşte Buffett ve Munger'ın ekonomik göstergeleri ve piyasa davranışlarını yorumlamasına göz atacağız. Warren Buffett ve Charlie Munger makroekonomik göstergeleri yatırım kararlarına rehberlik etmek için kullanırken genellikle spesifik göstergelere odaklanırlar. Onlar için önemli olan genel ekonomik trendler ve bu trendlerin şirketlerin uzun vadeli performansı üzerindeki etkisidir. Örneğin faiz oranları, enflasyon, işsizlik oranları ve gayri safi yurt içi hasıla büyümesi gibi göstergeler onların yatırım stratejilerini şekillendirmede önemli rol oynar. Buffett ve Munger piyasanın kısa vadeli dalgalanmalarını genellikle göz ardı ederler. Onların bakış açısına göre piyasa sık sık duygusal tepkilere ve irrasyonel davranışlara eğilimlidir. Bu durum bilinçli yatırımcılara değerinin altında fiyatlanmış kaliteli şirketleri bulma fırsatı sunar. Bu yaklaşım korkakken açgözlü olmak, açgözlüyken korkak olmak felsefesine dayanır. Ekonomik göstergelerin yorumlanmasına gelince, Buffett faiz oranlarının şirketlerin borçlanma maliyetini, tüketici harcamalarını ve yatırım getirilerini etkilediğini belirtir. Düşük faiz oranları genellikle yatırımcılar ve tüketici harcamaları için teşvik edici bir ortam yaratırken yüksek faiz oranları ekonomiyi yavaşlatabilir ve yatırım maliyetlerini artırabilir. İşsizlik oranları ekonominin genel sağlığını ve tüketici güvenini gösterir. Yüksek işsizlik oranları düşük tüketici harcamalarına ve ekonomik büyümenin yavaşlamasına işaret edecektir. Gayri safi yurt içi hasıla büyümesi, ekonomik büyüme, şirketlerin gelirlerinin ve karlılıklarının artması için gerekli olan genel bir ortamı yaratır. Buffett ve Munger, istikrarlı ve sağlıklı gayri safi yurt içi hasıla büyümesine sahip ülkelerdeki şirketlere yatırım yapmayı tercih ederler.
Piyasa davranışlarını değerlendirirken, piyasa duyarlılığını ve trendleri analiz ederken genellikle şu faktörleri göz önünde bulundururlar. Piyasa histerisi. Piyasa çöküşleri ve balonlar sırasında yatırımcılar genellikle duygusal tepkiler verirler. Buffett ve Munger bu dönemleri kaliteli şirketlere düşük fiyatlarla yatırım yapmak için bir fırsat olarak görür. Piyasa verimliliği her ne kadar piyasanın genellikle verimli olduğuna inansalar da Buffett ve Munger piyasa fiyatlamalarında düzensizlikler ve anormallikler bulunabileceğini kabul ederler. Bu anormallikler bilgili yatırımcılar için karlı fırsatlar yaratabilir. Warren Buffett ve Charlie Munger'in ekonomik göstergeleri ve piyasa davranışlarını yorumlama şekilleri onların yatırım felsefelerinin temelini oluşturur. Makroekonomik trendleri ve piyasa psikolojisini anlamak, değer yaratımı stratejilerini uygulamalarına yardımcı olur. Tarihsel ve modern örnekler bu yaklaşımların zaman içinde nasıl başarılı olduğunu gösterirken yatırımcılara gelecekteki kararlar için rehberlik eder. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizimle kalın, Accessland'de kalın.